Herkese merhabalar. Olduğun yerin ve durduğun yerin hakkını vermek, kıymet bilmek aynı zamanda. Elimizdekini onurlandırmadığımız zaman gelene de değer biçmekte zorlanır hale gelir ve yaşamdan tat alamaz hale gelebiliriz. Olduğun yerde tat almaya başlamak, gelene de kucak açmak için başlangıç noktası. Öyle ya, hep bir sonrakinin hayaliyle yaşamak anı kaçırmaya sebep olur. Bu da hep bir sonraki için savaşmaya iter kişiyi. Hayal kurmamak değil bu tabii. İnsan istedikleri ve sevdikleri için tabii ki de emek vermeli. Ama bu perişanlık olmamalı. Manzaranın daha iyi olması için belki oturduğun koltuğu değiştirerek daha ferah ve manzarası bol bir yere geçmek yapman gereken tek şey. Sandalyeni alıp bulunduğun yerden kaldırıp ya da kendini oradan kaldırıp yer değiştirmekle mümkün. Küçücük bir hareket kendi içinde bir devinim yaratır ve gerçekliği başka bir alana taşımana vasıta olur. O küçücük hareket önemsiz gibi görünse de günün sonunda uykuya geçmeden önce uyumlu ve tatminde hissetmeni sağlar. Bu da yaşamın için olması gereken bir adımdır. Bunu al, hayatının her alanına yerleştir. Mutlaka farkında bir alanda olmanı sağlayacak. O alanı kimse senin için tutamaz. O alan kendi kişisel alanındır ve senden başkası bunu değiştiremez. Bunu dikkatinde tutacağın, farkındalıklı bir başlangıç yapacağın güzel, harika bir pazar günü dilerim. Kendine çok iyi bak, hoşça kal.